Şimdi size havuzlu alanımızı göstereceğim arkadaşlar. Şimdi normalde buraya giriyorsunuz. Ve buraya girdiğinizde ilk önce çok normal bir aynalı gibi gözüküyor. Ondan sonra zaten yankıdan da anlayabildiğiniz gibi buraya Nike lütfen kolay giyilebilir ayakkabı yap lütfen. Bilekli olsun. Arabişko da burada. Aşırı dondum. Bu arada bari ben öne oturayım. Bugün çok süslendim. Hazır. Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Engeller için ben Tuana. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün akşam yemeği için hazırlanacağız beraber. Ve videonun hazırlandıktan sonraki kısmında villayı birazcık gösterdiğim, turladığım yerde olacak arkadaşlar. Kombinimi henüz seçmedim. İlk öncelikle makyajla başlıyoruz. Bu arada saçlarım gördüğünüz gibi kıpkıvırcık. Çünkü dün saçlarımı kurutmadım. Ve üstelik keratinim de artık süresi bitti. Artık keratinim işe yaramıyor. Bu yüzden böyle bugün kıvırcık kız oldum. Ve makyaj da yok suratımda. Hemen makyaj yapmaya başlıyoruz.
Arkadaşlar burada bilmeyenler için ben şu anda villa tatilindeyim. Termal bir villadayım. Ve aşağıda bizim hem saunamız var, buhar odamız var vesaire ve havuzumuz da var. Yani villanın içinde. Onları falan hepsini göstereceğim. Ama bir an önce makyaj yapmaya <laughs> başlamam lazım. Çünkü aşırı derecede ama aşırı derecede geç kaldım. İlk önce bir dudaklarıma vazelin süreceğim. Bu dudaklarımı nemlendire koysun şu. Sonra şu an çok beynim aşırı derece bir error verdi. Bayağı bir error verdi. Bu arada bugün ani bir şekilde AVM'ye gittik. Yani kahvaltıya diye çıkmıştım odadan. Sonra bir anda AVM'ye geçtik kahvaltıdan sonra. Bu yüzden full bugün makyajsızdım. Yani şimdi gün bitti, ben <laughs> makyaj yapıyorum. Şöyle kapatıcımı sürdüm. Bunları hemen dağıtıyoruz. Burada artık ben fırçayla blend ediyorum. Dağıtıyorum. Bu şekilde
Arkadaşlar kapatıcımı dağıttım. Yani çok fazla bir kapatıcı kullanmadım ama bu arada şuram dağılmamış asla. Ve kapanmayan kısımları çok az daha sürdüm. Bu burada sabitlene koysun. O sabitlenirken geri kalan makyajımı bitireceğim.
burun kontürü yapmak istiyorum. Kesinlikle. Çok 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 seviyorum. Kışın özellikle kontüre aşığım. Aa, bakın yaptım. İşte şimdi bunu dağıtacağım. Bu arada bayağı acıktım şu anda. Aşırı acıktım yani.
Arkadaşlar yaptım. Asla çok belli olmuyor bu arada. Yani burun kontürü. Belki şuraya biraz daha bronzluk ekleyebilirim.
Şimdi arkadaşlar bunu da sürdüm. Sırada allık var. Allıktan önce pudra var, pardon. Pudram bu. Beauty'sin Finished pudrası. Bu bitince bu arada renkli pudra aldım. Çünkü bayağı beğendim renkli pudraları son zamanda. Ya Sephora'nınkini alırım ya da Maybelline'inkini, bilmiyorum. Ama ilk önce bunun bitmesi lazım.
Böyle pudrayla sabitliyorum. Bu arada annemlerin odasında hazırlanıyorum çünkü bizim oda yani dağınık. Çünkü biz dün akşam da biraz odada yiyip içtik. O yüzden mükemmel ötesi dağınık odamızda. <laughs> Size video çekmek istemedim. Bir de annemlerin aynası var. Bizim odamızda ayna yok. O yüzden burada hazırlığımı yapacağım. Bu arada allığımı da sürdüm. Şu an güzel gidiyor. Arkadaşlar yani çok ağır bir şey yapmadım. Bir de yemek gideceğimiz için ruj sürmedim. Tint sürdüm. Ve bu şekilde. Ready. Şimdi gelin kıyafet seçelim. Burası da annemlerin odası ve telefonum şarjda şu anda burada. Burada mayolarımız falan var. Onları çok göstermeyeyim. Bizim odamız yani biraz dağınık. Ve şimdi buradan kıyafet seçeceğim. Aşırı acil bir şekilde kombin seçtim ya. Umarım iyi olmuştur. Şimdi size göstereceğim. Kendim de şu an gördüm. İkisini giydim. Çünkü ne giyeceğimi bilemedim. O yüzden gittim hemen. Yani bir crop bir pantolon aldım. Ve ikisi bu şekilde oldular. Bence bayağı güzel. Zara'nın bu arada bu pantolonu aşırı derecede rahat. Hani ben bununla oyun alanında bile oynadım. Trambolin parka gittim. Ya o şekilde söyleyeyim. O yüzden size de öneriyorum. Şimdi parfümü şarjdan çıkartalım hemen. Bir dakika. Şöyle, şöyle. Yes, telefonu aldım. Bunu cebime atıyorum. Çantamı alayım çünkü birazcık belki dışarıda takılırız bu arada. Hemen yüzüğümü <laughs> taktım. Biraz zor şartlar içerisinde. Çantamı alıyorum. Hop hop hop. Şimdi arkadaşlar aşağı indim. Çantamı da taktım. Ve bugün parfüm aldım. Bunu sıkacağım. Bakın bir tane. Bu çantam için bu arada. Bunu çantama da koyayım. Şöyle. Ben de.
Selam. Işığın nasıl diye baktım. Selam arkadaşlar. Gezdirecek misin buraları?
Evet, göstereceğim.
Tamam, ışıkları yakayım senin.
Ve bunu da çantama atıyorum. Bu arada bu benim çanta parfümüm. Şöyle. Hadi bakalım. Şimdi size birazcık alt katı gezdireyim. Salon bu arada Eflin sağ olsun burayı aşırı derecede dağıtmış. Bunlar da benim dergim ve mumum. Gerçekten çok güzel bu arada. Okudum birazcık. Eflin ve baba merhaba.
Merhaba.
Onlar pek hazırlanmıyor. Burada ben ve kombinim. Şimdi size havuzlu alanımızı göstereceğim arkadaşlar. Şimdi normalde buraya giriyorsunuz. Ve buraya girdiğinizde ilk önce çok normal bir aynalı gibi gözüküyor. Ondan sonra zaten yankıdan da anlayabildiğiniz gibi buraya girdiğiniz anda burada gizli bir havuz var. Bu şekilde hamam var. Ve de mükemmel dağınık. Gördüğünüz gibi burası buhar odası. Ve çok güzel gerçekten. Biz dün akşam ilk gecemizdi ve girdik, burayı kullandık. Bayağı cidden zevkli bir alan.
Arkadaşlar ayakkabı giyiyorum.
Giydim. Bu arada size bir şey söyleyeyim mi? Net Converse'den giymesi daha kolay blazer'ı. Blazer hakkında çok yorum var. İşte giymesi çok zor, giymesi çok zor falan diye ama yok.
Zor.
Zor şu an, sus. Nike lütfen kolay giyilebilir ayakkabı yap lütfen. Bilekli olsun. Oo, dondum. Şimdi bunların hemen bağcıklarını bağlayalım. Daha sonra yemeğe gideceğiz. Bu arada gerçekten çok acıktım. Ayrıca vitamin içmiştim anne. Aç karnına verdi o vitamini de bana. Ve şu an midem bulandı o yüzden. Aç karnı içtiğim için.
Ya içmeseydin ne bileyim onu da ben mi düşüneyim, sen içeceğim dedin.
Midem boş. Ne?
E dedin anne vitaminini getirdim dedim. Aa getir getir içeyim dedin.
Hayır, vitamin getirdiğini bilmiyordum falan dedim anne. Sen de dur vereyim iç dedin. Ben ne bileyim. Boş mideye şu an vitamin attık yani. Neyse bir şeyler yiyince geçer herhalde.
Geçer geçer hızlıca.
Bari boyun yastığımı da götüreyim de yemekte uyurum.
Yok canım daha neler.
<laughs> Yemek yemekten yorulup uyumaya geçiyormuşum. Arkadaşlar cidden evdekiler çok yavaş yemek yiyor ve benim çok sinirim, asabımı çok geriyor.
Efle hadi anneciğim çıkıyoruz. Işıkları televizyonu kapatır mısın tatlım hadi.
When I need you. Oh. Arkadaşlar bu arada bütün gün Bath Bomb falan aradık ama yoktu Bath Bomb, o yüzden alamadık. Olsaydı havuza atacaktık. Bu. Tada! Final look. Bu arada ayağıma da blazer giydim arkadaşlar.
Sana yardımcı olayım çalışacağım.
Abi bir şey diyeceğim anne. Bugün ben aldığım botu göstereceğim arkadaşlara. Yardımıyla hop giyindi. Şimdi size bugün aldığım çizmeyi göstereceğim. Arkadaşlar işte bugün aldığım çizmelerim o kadar güzeller ki.
Çok güzel. Işıkta göstersene sana görünmüyor hiç orada.
Ben bunları Pull&Bear'da görmüştüm ama bugün Derimod'da gördük ve bu %100 deriymiş. O yüzden bunu aldık. Gerçekten çok güzeller. Arayanlara da öneri olsun. Okey geldi. Error verdim arkadaşlar. Bu arada villamızın dıştan görüntüsü de böyle. Bayağı tatlı bir şey. Ben arabaya gideceğim. Burayı tercih ederseniz böyle villalarda da kalabiliyorsunuz. Bizim gibi. Arabişko da burada. Aşırı dondum. Bu arada bari ben öne oturayım. Bugün çok süslendim, hazırlandım. Ön koltuğa layık bir prenses oldum. Araba bir selam baba.
Your name?
My name is Tuana.
Kart alın kartı.
Nasıl olmuş?
İyi.
Öper misin? Ah.
Güzel kızlarım benim, akıllı kızlarım. Çalışkan kızlarım benim.
Baba öğüt. <laughs> Benim kızlarım büyüyünce hepsi okuyacak. Güzel kültürlü insanlar olacak. Biri eczacı olabilir, biri doktor. Geldi.
Ben ne olacağım?
Sen doktor olabilirsin.
Baba hayır.
Sen de doktor tipi var.
Baba ben ne olacağım?
Eflin de eczacı tipi var.
Baba ben ne olacağım?
Çünkü Eflin biraz kaytarık. <laughs>
<laughs> Baba ben ne olacağım?
Doktor.
Hayır baba.
Ruh sinir hastaları hastanesi.
Baba ben ne olacağım?
Deliler
Psikolog.
Avukat baba.
hastanesinde yatacağım.
Avukat mı?
Baba.
Adamı sen var ya sömürürsün para para.
Evet, evet.
Aa.
Ama avukatlık artık.
Tazminat davaları için Tuana Zeybek'i tercih edin.
Allah Allah, büromuz var mı?
Var bro. Arkadaşlar benim videom buraya kadardı. Sizleri çok seviyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tatil videoları için takipte kalın.